To PUBG Mobile. Bu ne yapıyor? Bu duvar arkasından çıkmıyor herhalde. Bak hele bak. Böyle oynamam ama ha. Böyle oynayacaksa Mami oynamayak kardeşim. Duvar arkasına geçmişi çıkmıyor oradan. Olur mu böyle?
No mercy!
Batanda kayan güneş uzakta parlar. Araba VS'liydi bu arada, bilgin olsun Mami. Kardeşim video kaydını da alıyorum ha. Haberin olsun yani. Araba vs iddiasına girmiştik. Sıkıntı çıkmasın.
Enemy down!
Hadi bakalım 3-0.
Cover me!
Ben 10 kullanıyorum abi. Windows 8 ona göre hızlı mı demiş. Kardeşim sistemin düşükse Windows 8 kullan. Hatta 7 de kullanabilirsin. Ne kadar düşükse o kadar hızlı olur yani. Bu arada yayındayız arkadaşlar, bilginiz olsun. Video kaydını da alıyorum arkadaşlar. Lan oyun çok kastı. Ay headshot yedi.
Reloading! Dead!
Ay. Öldü tamam. Çok güzel, çok güzel kardeşim, çok güzel. Yeleğim yok. Yeleğim yok kardeşim.
Cover me!
Ah yelek yoktu. Ay erkek ya.
Of erkek ya!
Oğlum çok kasıyor, çok. Görseniz var ya, benim ekrandan şu an bir izleseniz nasıl kasıyor. Köpek gibi kasıyor. Oğlum nerede bu çocuk ya? Duvar arkasına geçiyor, pusuyor ya.
Kill!
Neredesin kardeşim ya? Kendini göster. Kendini göster kardeşim. Tümü açık değil herhalde onda.
Reloading!
Oğlum ne yapıyorsun lan manyak?
Cover me!
<laughs> Yanımda yere yatıyor, psikolojim bozuk. Kratos 1 vs 1 var mı demiş. Kardeşim bunu öyle eğlencesine atıyorum ya. Araba iddialı girdik de.
Expired!
Muhtemelen iddiayı kaybetti gibi ama bilmiyoruz. Dur bakalım ne olacak.
Reloading!
<laughs> Dur. Ah be, vurdum da bir tane ölmedi. Oğlum bu çocuk duvar arkasına geçip pusuyor sürekli ha.
Enemy down!
Manyak mıdır nedir lan? Oğlum biraz erkek gibi oyna lan, hain insan.
Cover me!
Bunu oğlum sadece duvar arkasında oynuyorsun.
I need a weapon.
Hadi be lan, vursam ölmüştü. <laughs> Atacağım o tavayı, atacağım, sıkıntı yok.
Reloading!
Lan oğlum çık lan şu duvar arkasından, topik. Dur biraz farkı açak da ondan sonra tava deneyek.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bak gene duvar arkasında pusuyor ha. Bak baksana abi ya. Lan oğlum fare gibi çocuk, bu ne lan?
Target down!
Çık lan şu duvar arkasından artık.
Cover me!
Yaş kaç değil? 14 kardeşim. Lan ananı arvadını sattığımın haini. Gel gel. Gel hele gel. Hele gel hele gel. Hele gel hele gel gel sen. Tavayı ye hele sen. Topik. Lan çocuk. Şimdi VS'lerde benim ne çektiğimi anlıyor mu? Harbiden ya. Kanka bu ne oğlum? Çocuk duvardan çıkmıyor ha. Allah çarpsın. Öldüğüm zaman 2 saat onu arıyorum. Abi böyle duvar yapanlarla vs atılmaz ki. Lan öl artık öl. 110 vurmuşum. 100. Lan nerede bu? Abi ölünce 2 saat arıyorum çocuğu ya. Nereye gittin lan?
Lan tarla faresi. Çocuk nereye gitti ana? Aa bak bak. Bak hele bak bak bak. Pustuğu yere bak ya. Lan pustuğu yer. <laughs> Lan pustuğu yere bak çocuğun. Lan psikopat. Bak. Ne? <laughs> Bir canla vurdum. Lan manyak mıdır nedir lan bu? Yeminle tarla faresi gibi pusuyor. Şimdi videodayız ya. Şimdi en sonu davet edeyim. Diyeceğim kardeşim arabamı at. Aa, bu ne oğlum? Ne yapıyorsun sen manyak? Allah çarpsın var ya kasmasa.
Hadouken!
Allah belanı vermesin. Nasıl koşuyorsun öyle üstüme? Tavaya geliyor.
Killing spree for the blue team!
Allah belanı vermesin. O da kimde, onda mı demiş. Aynen o da onda ya. <coughs> Tavayla geliyor. <laughs> Tamam Hasan, görüşürüz kardeşim.
Target down.
<laughs> Yat lan aşağı. Ay ay.
Cover me.
<laughs> Yat lan. Hain insan seni. Şimdi videonun altına herkes yazar. Abi vs gel. Abi 1 vs 1. Abi M24 no birim. <laughs> Bak bilerek vurmuyorum şu an. Dava dava, hadi be, davaya atamadık. Mamu kuyut at mami dönmez az. <laughs> Yok kardeşim, arabasını alacağız.
The red team doesn't have a lot of time left.
Arabasına vs girdik. Nereye girmiş bu kunde şimdi?
Lan nereye girdin? Allah belanı vermesin ya.
Blue team victory.
Gene bir yere girmiş, çıkmadı oradan. Video kaydındayız. Valla arabamızı bekliyoruz. Arabamızı vermezsen kardeşim sıkıntı çıkar.
Vallahi 2 lira eksik ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gene bir yayında kandırılma şeyine maruz kaldık. Buradan Mami linçleyin, yorumlarda yazın Mami linçleyin mi?
Abi abi yok. Abi. Ha. Allah 2 lira eksik olmasa atarım.
Mami linçleyin.
Allah çarpsın.
Boş yapıyor şu an arkadaşlar. Mami linçleyin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bunu video kaydı olarak alacağım. YouTube'a atacağım. Bilginiz olsun. Yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu anda canlı yayındayız zaten. Canlı yayınlara da gelip bizi destekleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.